Söz verdim yalan söyleyemem. Abdülkadir Geylani küçük yaştayken bir arefe günü çit sürmek için tarlaya gitti. Bir öküzün kuyruğuna tutunup ardından giderek çocukça oynuyordu. O anda bir ses işitti. Ey Abdülkadir sen bunlar için yaratılmadın ve bunlarla emir olunmadın. Bu ses Abdülkadir Geylani'yi korkuttur. Eve gelince dama çıkar. Hacıları görüp Arafat'ta vakfeye durduklarını anlar. Anneciğim bana izin ver de Bağdat'a gidip ilim öğreneyim, salihleri, iyi insanları ziyaret edeyim der. "Ey benim gözümün nuru, gönlümün tacı evladım, Abdülkadir'im benim. Senin ayrılığına dayanamam. Sensiz ben ne yaparım?" diyerek annesi ona izin vermez. Abdülkadir annesine tarlada olup bitenleri anlatır. Annesi ağlar. Kalkıp babasından miras kalan seksen altını alıp, kırkını kardeşine ayırıp diğer kırkını da Abdülkadir'e verir. Kırk altını bir keseye koyup keseyi de elbisesinin koltuğuna diker. Sonra oğlunun gözlerinin içine bakarak der ki: "Ey benim gözümün nuru, gönlümün tacı evladım, Abdülkadir'im." Hak Teala'nın rızası olmasaydı katiyen seni salmazdım. Huzur ve esenlik içinde sefere çık. Yolun açık olsun. Sana son olarak nasihatim şudur ki, eğer beni memnun etmek istiyorsan, hiçbir zaman ama hiçbir zaman yalan söyleme. Doğruluktan asla ayrılma. Allah her zaman ve her yerde doğrularla beraberdir.'' Abdülkadir Geylani annesine söz verip ağlayarak elini öptü. Bağdat'a gitmek üzere olan bir kervana rast geldi ve aralarına katıldı. Hemedan'ı geçmişlerdi. Bir müddet yol aldılar. Arzı tetrenk denilen yere gelince kervandan bir bağırtı çağırtıdır koptu. Önlerine aniden bir sürü eşkıya çıkıp kervana saldırmışlardı. Bir anda sandıklar yere yıkıldı eşyalar yağma edilmeye başlandı. Eşkıyalar teker teker kervandakileri sorgulayıp ne buldularsa aldılar. Sıra en son Abdülkadir Geylani'ye geldi. Eşkıyalardan biri latife olsun diye çocuğu önüne alıp sordu. Fakir çocuk söyle bakalım senin neyin var? Üzerimde sadece kırk altının var. Eşkıya inanmamış Abdülkadir Geylani'yi bırakıp gitmişti. İkinci harami de sual edip aynı cevabı alınca vaziyeti reislerine bildirmekte yarar gördüler. Bu çocuk kırk altının var diyor. Bu defa çocuk Abdülkadir'e reis sordu. Senin üzerinde ne var? Hırkamda dikili kırk altının var. Reis adamlarına dönerek dedi ki açın bakalım. Şunun hırkasına bir bakın. Adamlar üzerine aradılar içinde kırk altın bulunan keseyi bulup reislerine verdiler. Eşkıya reisi hayretle sordu. Peki evlat sen neden üzerinde altın olduğunu söyledin? İşte o zaman ufkun piri olacak olan Abdülkadir Geylani der ki ben evden ayrılmadan anneme asla yalan söylemeyeceğime dair söz vermiştim. Kırk altın için sözümü mü bozacağım? Bu sözleri duyup hakikate şahit olan eşkıya başının gözleri yaşardı. Abdülkadir Geylani'nin hakikat dolu gözlerine bakıp onunla kendi yaşını ölçtü. Kendisinin bu yaşa kadar nice hıyanet ve zulüm işlediğini, bir gün olsun hakka yönelmediğini acı acı düşündü ve o güne kadar yaptıklarından pişman olup ellerini başına vurarak şöyle aykırdı. Eyvah biz de Allah'a söz vermiştik. Bunca zamandır şeytana uydum. Ahdimizi bozduk, fenalık yaptık. Yarın Hakk'ın huzurunda acaba bizim halimiz nice olacak? Sonra arkadaşlarına dönerek dedi ki: Ey dostlarım, mahpaplarım. Bana bakınız beni dinleyiniz. Ben bunca senedir Hak Teala'ya karşı olan ahdimi bozdum. Ona isyan ettim. İçimden gelen bir pişmanlıkla bütün günahlarımla beraber Rabbimin yoluna iltica ediyorum. Bundan böyle inşallah Hak Teala'nın razı ve hoşnut olmadığı bir şey yapmayacağım. Reislerine çok bağlı olan eşkiyalar hep bir ağızdan dediler ki... Efendimiz reisimiz, biz sizden ayrılamayız. Eşkıyalıkta reisimiz din, hidayette de reisimiz ol. Bunun üzerine kervandan ne alındıysa geri verildi. Bir süre eşkıya Seyyid Abdülkadir'in önünde tövbe etti. Kendisi tekrar yoluna devam ederek daha nice güzelliklere sebep teşkil etmek için Bağdat'ın yolunu tuttu.